Hikmetler. İskender Ataullah Hazretlerinin El Hikamı çok muhteşem bir eserdir. Mübarek tasavvufun tarifini anlatırken şöyle buyuruyor. Binlerce tarifi vardır. Ama İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerine göre kelam ilminin tarifi kişinin ahlak yönünden lehine ve aleyhine olan şeyleri bilmesidir. Tasavvuf ilmi. Zahiren kişinin lehine ve aleyhine olan olayları bilmesidir. Yani hukuk. Yaşadığı ülkenin nasıl kanunlarını ve cezalarını, vergilerini, emlak, vasıta her şeyini biliyorsa aynen bunu da bilmesidir zahiren tasavvufta. Peki bunu kimden öğreneceğiz? Tasavvuf ilminin vaizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleridir. Bitti. Ancak gönül ehline anlatır. Bunun kitabı yoktur. Onun kitabı gönül kitabıdır. Aşıkların kitabıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğretisidir. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da buyurmuştur ki beni Rabbim terbiye etti. Nasıl terbiye ettiyse ben de sizlere aynen öyle terbiye ederim. Nazarıyla terbiye eder. Sohbetiyle terbiye eder. Onun için onu bir kere gören sahabe mevkiine yükselir. Kimse ayaklarının tozu dahi olamaz. Tasavvuf ilminin alimleri Ehli Beyt'tir. 12 imamdır. Hazreti Ali Efendimiz pir reisidir. Tasavvuf ilminin mevzusu, konusu marifetullah'tır. Yani insanlar o kapıya gelmişlerse marifetullah'a ulaşmak içindir. Bir insan gemiye ne için biner? Boğulmamak için, ıslanmamak için, sağ selamet karşı tarafa geçmek için. Tasavvuf ve tarikatta da insan burhan, şuhud ve ayan ile Hazreti Allahu Teala'nın zatı, efali ve sıfat isimleri bunları müşahede etme yeridir. Peki bunu biz niye müşahede etmiyoruz? İşte bir önceki sözde söylediği gibi zahiren lehimize ve aleyhimize olan kanunları bilmezsek hükümleri, onlara göre itaat etmezsek o zaman bize bunlar gösterilmez. Ama lehimize ve aleyhimize olan bütün hukuku sistemi bilip de tasavvuf ve tarikatın adabına göre hareket edersek öğreticisi Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve kalplerimize akıtacak. Mürşid-i Kamil vasıtasıyla akıtacak veya vasıtasız akıtacak. Öğretecek.
Tasavvuf ilminin kalbi tasfiye etmek ve nefsi tezkiye etmektir diyor. Kalbi tavsiye etmek, içindeki bütün kötülükleri, hissiyatın, her türlü düşüncenin bir kenara atılıp hüsnü zan ile doldurulması, terbiye edilmesi. Nefsi de kötü istek ve arzularından ayırmak, temizlemek, tezkiye etmektir. Tasavvuf ilminin konusu ahlakullah'tır. Yani Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmaktır. O ahlakı elde ettiğiniz zaman sırtınız yere gelmez. Bu da ancak aşkla, muhabbetle ve teslimiyetle olur. Şimdi buraya nokta koyuyorum.